Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Yatağan tarafında oturuyoruz şu anda. Önceden Bayır'da oturuyorduk. Sağlık ocağını taşıtmadık bilerek. Ne oldu? Oo, krakerim mi kırıldı? Ona mı kızdın? Boykot etme sırası Aybilge'de. Babasından kızına geçti. <laughs>
Babasının kızına dönmüş.
Babasının kızıymış ki şunun keyiflenişe bak. Dediğim gibi sağlık ocağını taşıtmadık. Çünkü çok memnunum ebemizden, aile hekimimizden. İki çocuğuma da aynı ebe ilgilendi ve çok memnun kalmıştım Berkay'da. Her şeyle ilgilenmişti. Tabii insan sevindiği yere gidiyor. Ta Yatağan'dan Bayır'a gidiyoruz yani. Öyle değil mi hayatım?
Öyle hayatım.
Siz de berbere gidersiniz. Ben ne yapacağım o sırada ya? Kızım aynayla mı gidiyoruz? Hemşirenin yanına. Aynayla mı gidiyoruz? Kız olduğu nasıl da belli bak. Süslü kız olacak bu.
Sorma.
Başında iki tane Ayten var. İki tane Ayten'le uğraşabilecek misin?
Bakacağız.
Aşımız olduk biz arkadaşlar. 3 tane bacaktan aşıydı kızım ya. Çok yakıcıydı bir tanesi kızamık olan. Çok yakıcıydı, çok ağladı. Şu an biraz kendine geldi. Evet. Aa, ben iğne vurdular. <laughs> AYBİLGE, çıkamadın mı kızım? Çıkamadın mı? <laughs> Erik yiyor, erikçi. Erikçi seni. <laughs>
Aybiş yaptı bunu.
Aşkım.
Ben kapattım.
Abisi. Ne haber? <laughs> Çıkamadı. He? Çıkamadın mı? Kırtışıyor bir de.
Küçük
Ben şuraya Murat'ın yanına çıkıyorum.
Küçük kedi.
Küçük kilit mi buldun?
Evet, yazı var.
Biz nereye gelmişiz oğlum?
İsim neneye.
Evet, eski ev sahibimize geldik.
Evet.
Evet. AYBİLGE. Bir de eriği pislenmesin diye elini ters terste tutuyor. Allah'ım. Aman hepsini sokma kızım.
Prenses. Prenses. Sen ne giydin? Sarı elbise mi giydin? Sarı elbise mi giydin?
Bazen diyor şey. Bende de var. Bende.
De. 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 Şunun büyüklüğüne bak. Koca koca bir de sulu sulu. Çok seviyorum bu ağacı.
Baba gitmedi.
Çok seviyorum ben bu ağacın eriklerini.
O da duruyorum.
Ne çok yemiştim hayatımda mı geçen sene?
He.
Dura dura.
Giriş giriş yiyordum durmadan.
Şimdi gitmedim. Buralı.
Biz bir daha gelene kadar kalmaz biliyor musun bunlar? <laughs> Bunları da koy. Hadi gidelim. Biz evimize geldik arkadaşlar. Uğur Aybilge'yi uyutmaya çalışıyor.
Sen de ses yapıyorsun.
Niye ses yapıyorsun? Bundan bir şey olmaz ki.
Çok konuşuyorsun.
Uyutacak ki rahat rahat kahvesini içebilecek.
Bir sürü arabam var.
Eski ev sahibine uğradık arkadaşlar sağlık ocağından sonra.
Bir sürü arabam var.
Tabii ki bizim Gülsüm teyzemiz bizi yemeden içirmeden yollamaz.
Bir sürü arabam var.
Yedik içtik geldik. Erik de topladık. Oradan da BİM'e girdik arkadaşlar. Birkaç ihtiyacım vardı. Onları aldık. Şimdi eve geldik. Berkay da arabalarıyla uğraşıyor. Eski mahallemizin orada Murat abisi vardı. Çok seviyordu Berkay'ı. Hot Wheels araba seti vermiş ona. Çok güzelmiş anneciğim arabaları. Ama öyle yapmaman gerekiyor.
Çalışıyorum.
Berkay, ben en çok hangisini beğendim biliyor musun? Aslında hepsi güzel de. Ben şimdi ayrı bir beğendim.
Pembe.
Hı? Ay.
Pembe. Pembe.
Ben onu ayrı beğendim.
Pembe.
Sen hangisini en çok beğendin? Kararsız kaldın, hepsini diyorsun yani. Bu arada Berkay tıraş oldu değil mi anneciğim? Tam istediğim gibi yaptırmış babam bu sefer. Kısa birazcık. Genelde uzun bırakıyordu. Çok çabuk uzuyor o zaman. Yanını dön, şeklini görelim. Oo, bunu sen mi istedin, babam mı attırdı çizgileri? Kim istedi?
Talaşçı.
Tıraşçı. <laughs> Tıraşçı yani neydi onun ismi?
Berber.
Berber.
Bir daha dön. Bu tarafını görmedik. Bana doğru yan dön, yan. Oo, zikzak mı bu?
Ve sinsap.
Güzel olmuşsun. İyi günlerde kullan anneciğim saçını. Bana bak, şöyle bakalım sana. Yakışıklılığını bir görelim, bakar mısın? <laughs> Çocuğum. Önünü de dön. Oo. Çok güzelsin. Araban da güzel. O da çok güzel. O da. O da. Günaydın. Kafanı kaldırabildin telefondan. Ne oldu?
Kaldıramadım.
Neden ki?
Hesap kitap.
Aybilge'yi uyutmayı başardı babası. Tebrik ederim hayatım seni.
Ha, ilk defa çocuk mu uyutuyoruz biz?
<laughs>
O babasını bekliyor zaten.
Evet.
Evet.
Seviyoruz babamızı. Kalp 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 kalp.
Şöyle. Şöyle miydi o?
He.
İşte öyle bir şey.
Berkay çok güzel yapıyor onu.
Yapar. Ne de olsa o da benim oğlum ya ondan.
Kahvesi yaptım.
Allah razı olsun.
Senden de hayatım iyi ki varsın.
Allah ne muradın var.
Emin dire.
Allah tuttuğun altın etsin. Amin.
Kuşlarımız ne güzel uçuyor. Güneş batıyor.
Ben de bugün kendimi ödüllendirdim.
Ne yaptın?
Tıraş oldum.
Aynen. Tıraş ol, tıraş ol, tıraş ol diye diye. Dilimde tüy bitti artık. Dilimi tıraş ettirecektin. <laughs> Espri.
<laughs>
Herkes mi yapacak espri? Bir de biz yapak ya. Kuşlar ne güzel uçuyor. Cik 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 cik. <laughs> Cıvıl cıvıl kuşlar. Bahar geldi diyor artık. Güneş artık gözükmüyor. Hayatım artık veda edelim mi?
Edelim hayatım.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.